Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yayınladığım bir kadro vardı. Yozgat Style oyun kuşları diye. Onları hedefe aldım abiler. Onları hedefe aldım. Sonunu düşünen kahraman olamaz dedim ve hedefe aldım. Onlara bit ilacı verdim. Enselerine sıktım. Bit vardı kuşlarda. Ondan sonra kanatlarını bantladım, attım. Artık üç gün sonra yavaş yavaş bunları kovalamaya başlarım. Hedefte bunlardan önce benim yavrular vardı. Bu işte Polatlı'da kaza geçiren bir abimizin kuşları vardı ya, onların anneleri babaları hep satıldı. Bu yavrular kaldı elimde. En son soğuklarda da en son soğuklarda hani Mart kapıya baktırır, kazma kürek kaptırır hesabı kuşlara vurdu, hasta etti kuşları. Mart soğuğu, Mart havası çok güzellerdi. Çok güzellerdi. Kuşları hasta etti. Ee, dolayısıyla içlerinden bu Yozgat'tan gelen kuşların içlerinde çok beğendiğim kuşlar var. Onları burada deneyeceğim bakalım. Satmaktan onlara vazgeçtim. Onlara vazgeçtim. O yavrulara da yavru hapı aldım. Yani elle besleme hapı aldım. Onu uygulaması daha kolay. Onlara her gün her birine dört beş tane atıyorum, sağlam tutsun onları, ölmesinler diye. Öyle mücadele veriyoruz işte abiler. Sürekli bu, ben sürekli günde benim bir iki saatim, iki üç saatim, bazen üç dört saatim burada hedefte geçiyor. Burada çocuk gibi oturuyorum. Kuşlarımın başında çobanlık yapıyorum. Ee, bakalım kovalayacağız. İnşallah bunların içinden güzel kuşlar çıkar. Ben çıkacağına eminim. Ee, bakalım ne olacak. Gerçi burada atmaca, gökdoğan çok. Son bir ay içerisinde iki tane çorum çıplığa dişimi yedi gökdoğanlar, kılıç kanat. Ee, burada çok büyük bir sıkıntı var. Gökdoğan sıkıntısı var. İnşallah bunların içinden bir tanesini adam gibi oynatırız. Uçururuz. Size de e, güzel görüntüler, güzel anılar, güzel e, dakikalar seyrettirmiş oluruz bir video içerik üreticisi olarak. Bu en sonki Mart soğukları yavrularımı vurdu maalesef. Şu yem yiyen yavru benim kendi yavrum. Annesi babası balkonda. Çok güzel bir tane sabuni yavru aldım.
Bu kuşlardan iki tanesi dönek. Bir tanesi bu, bir tanesi de kardeşi şu. Bunlar da bak çakı gibiydi. Bak bunlar Mardinlere göre biraz daha büyük onlar. Onlar da keyifsizlendi, rahatsızlandı. Harbiden bu en sonki Mart soğukları çok fena vurdu yavrulara. Onun dışında hedefte Serkan abimin verdiği bir tane sabuni var. Nerede o? Şu galiba. Şu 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 şu. Arkası dönük. Serkan Olgun abimin verdiği bir tane e, kuş var. <coughs> Dediğim gibi işlerinde kendi tek bir tane yavrum var. Perçemli sabuni. Ön tepe. Serkan abimin verdiği sabuni. İki tane dönek var. Diğerleri de bu Bozüyük'ten gelen kuşların yavruları. Diğer seri de özellikle ayakları boyalı bu kuşlar da Yozgat'tan gelenler. İçlerinde çok beğendiğim kuşlar var tip şekil olarak. Bakalım nasıl çıkacaklar. O ballı nerede ya? Şşş, bak şu ballı mesela, şu ballı çok hoşuma gitti. Şu kuş çok hoşuma gitti. Sarı göz. İnşallah bakalım kuştan anlıyoruz mu anlamıyoruz mu göreceğiz. Bunlar nasıl oldu biliyor musunuz? Anlatayım bak, şarjım da az. Bizim burada Cem abi var, mezatçı. <coughs> Bu bölgeye en çok kuş getiren, en çok kuş getiren, dışarıdan kuş getiren adam. En son Sivas'tan, Yozgat'tan yine kuşlar getirdi. Oyunlu olanlarını, oyunlu olanlarını mezatçılar zaten patır patır topluyorlar. Kendi mezatlarında işte hediye çekilişi, hediye çekilişi yapıyorlar e, onlarla. Bu işlerinde işte beş altı tane, altı tane oyunsuz vardı. Onları da çay ocağı yararına satılığa koydu. İşte örnek veriyorum, ben kaç lira vurdum? dokuz yüz lira vurdum değil mi? İşte insanlar da takviye yaptı. bin lira, iki bin lira, iki üç bin lira toplanıyor. Onu da çay ocağına veriyorlar. Dolayısıyla oyunsuz kuşları ben aldım. Oyunlu kuşları zaten mezatçılar kapış kapış topladı oyunlu kuşları. Bakalım ne olacak? Akıbeti, akıbetimiz ne olacak? Ee, hep birlikte göreceğiz. Sürekli emek veriyoruz abiler. Sürekli emek veriyoruz. Sürekli burada hedefte günde bir iki saatimiz, iki üç saatimiz, bazen üç dört saatimiz geçiyor. Ama dediğim gibi yüksekten uçan kuşu Gökdoğan kılıç kanat affetmiyor. Kuşların bel tüyünü aldım. Ee, bit ilacı verdim kuşlara. iki üç gün böyle gezecekler burada. Akabinde, akabinde bir iki üç günde kendileri girip çıkacaklar kümese. Ondan sonra da yavaş yavaş kovalamaya başlarım. Beğenmediklerimi içlerinden ayıklarım, satılığa koyarım. Öyle işte. Bakalım ne olacak.
Sonunu düşünen, düşünen kahraman olamaz. Bakacağız. Ya bu dışarıda uçurduğumuz kuşlardan zarar ediyoruz abiler. Yani işte görüyorsunuz. Atmaca alıyor, gökdoğan alıyor derken verdiğimiz emekler heba oluyor. Verdiğimiz emekler çöp oluyor. Bu yavru eşşoğlu eşekler de şeye alıştılar. Muhabbet kuşu yemine alıştılar. Mısırı mısırı yemiyorlar. Deli gibi muhabbet kuşu yemi yiyorlar. Ya nasıl bakıyoruz bunlara? Nasıl bakıyoruz ama olmuyor işte abi ya. Havalar bir ısınıyor, bir soğuyor, bir ısınıyor, bir soğuyor. Kuşlar malamat oldu ya. Kur'an'ıma malamat oldu kuşlar. Kuşları, kuşlar hasta oldu. Çok güzeldi o yavrularım, çok güzeldi. Öyle akıllılar, öyle akıllılardı ki. Geldiklerinde böyle top kadarlardı. Top kadarlardı. Bunları güya elimle besleyecektim ben. Baktım ki kendileri yem yiyorlar. Yeme vuruyorlar. Karınlarını doyuruyorlar. Birkaç gün kafalarını suya soktum ben susuz kalmasınlar diye. Beni hiç yormadılar. Çok akıllılardı. Bak ezildi kuşlar. Bir tanesi geçen gün öldü. Bir tanesi içeride can çekişiyor kümeste. Bak o da, onun durumu da iyi değil. <coughs> Onun durumu da iyi değil. Bilmiyorum abi ya. Yazık ya. Vallahi burada yem veriyoruz, su veriyoruz, ilaç veriyoruz. Başlarında bekliyoruz. Olmuyor, Allah olmuyor işte ya. Olmuyor, Allah olmuyor. Zaten götüm götüm yavru alıyoruz. Böyle istediğimiz gibi yavru alamıyoruz burada, bu coğrafyada. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu coğrafyada yavru almak zor abi. Burada her yer fabrika, her yer egzoz gazı. Havalar burada pis. Havada burada ağır ağır sanayiler var. Ağır sanayilerin havaya salgıladığı metaller var. Buranın havasında ağır metaller var yani işte demir tozu, bakır tozu, efendime söyleyeyim boya kim boya sanayilerinin havaya karıştırdıkları kimyasallar, ağır kokular var burada. Ağır kokular, ağır madenler var gökyüzünde, havada. Dolayısıyla orada yavru almak, burada kuş uçurtmak, kuşa performans yaptırmak bu bölgede, Marmara bölgesinde çok zor. Her zaman söylüyorum. Marifet, marifet burada kuş uçurmakta. Marifet burada, bu pis havada, şehrin içerisinde kuş uçurmakta. Havası temiz, etrafı bomboş olan bir yerde kuş uçurmak kolay abim be. Hepsi oynuyor ya. Hepsi iyi kötü oynuyor kuşların ya.
Kuşların hepsi iyi kötü oynuyor. Önemli olan şehirde, bu coğrafyada kuş uçurmak. Şehrin içinde, binaların içerisinde ağaçlar, teller, binalar. Burada kuş uçurmak marifet. Ben öyle düşünüyorum. Yoksa boş alanda uçuyor, hepsi uçuyor. Hepsi takla atıyor. Havası temiz, boş alanda atmaca tehlikesi, gökdoğan tehlikesinin az olduğu, martının olmadığı. Martı bile ayrı bir bela yani. Ne bileyim. Yani başarının mazereti olmaz abi. Biz de başarmak için kollarımızı sıvadık tekrardan. Niyetim bu kış, niyetim bu kış çok güzel kuş uçurmaktı ama bu kış hastalık vurdu. Bütün kümesleri Marmara bölgesinde birçok kümesi hastalık vurdu. Benim kümesimi de hastalık vurdu. Yavrular hastalandı, rahatsızlandı. Randıman alamadık, performans alamadık. Bu kış niyetim soğuklarda kuş uçurmaktı ama Allah nasip etmedi. İnşallah bu bahar, bu ilkbaharda nasip olur. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.